Cidal, münazara, tartışma gibi meselelerde İmam Berbahari'nin fikrini daha önce açıklamıştık. İmam Acurri'nin bu konudaki fikirlerini naklettik. Geçen hafta İbn Battah'nın neden cedel yasak ondan bahsettik. Veya yasak olmayan kısmı neresidir ondan da bahsettik. Asıl münazara yapmamaktır. Asıl tartışmaya girmemektir. Asıl bu tür konularda kesinlikle bidatçılarla bu tür münasebetlerde bulunmamaktır. Ama kafası karışık bir topluluk olur. Biri çıkar, onların içinde bir söz sarf eder ve insanların kafasının karışacağını düşünmüşsündür. Hemen sana düşen o konuya müdahil olup o meseleyi insanların zihinlerinde silmektir. Bak ne oldu? Caiz olan kısmı oldu. Demek ki yerine göre olabilir. Veya biri geldi sana sordu, dedi ki bana öğret dedi. Baktığınız adam bidatçı. Bana öğret dedi. Adam baktığınız öğrenmek istiyor. Derdi tartışmak değil. Derdi dinini anlatmak veya dinine çağırmak değilse bu adama tabii anlatacaksınız. Bizim dinimizin gereği bu zaten. Veya peygamberler ve cadilhum billeti hiye ahsen diyor Allah Azze ve Celle. Ne demek istiyor Subhanahu ve Teala? Daha önce bu ayeti anlattık. Ve cadilhum billeti hiye ahsenu. Buradaki ayette onlara karşı güzel bir mücadele ver. En güzel şekilde mücadele ver. Kasıt ne? Adam bu ayeti getiriyor, münazaranın caiz olduğunu söylüyor. Oysa bu böyle değil. Peygamberler kendilerine vahiy geliyor. İnsanlara anlatmaları lazım. Bazen aralarında inkarcılar çıkar, reddederler. Sen bunu anlatırsın. Anlatmak zorundasın. Çünkü bilginin tek kaynağı sensin. Bununla beraber Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam ve birçok peygamber kendi kavimleriyle bu tür mücadelelere girmişlerdir. Girmek zorunda kalmışlardır. Bu şunu gerektirmez. O zaman ben de münazara çağrıları yapayım. Ondan sonra sanki derbi maç varmış gibi böyle bir girişimde bulunayım. Tellallara haber salayım. Ey insanlar, ben bugün münazara yapacağım. Haydi gelin. Bakın nasıl yeniyorum. Bakın ilmimle nasıl dövüyorum dermiş gibi böyle bir şey kesinlikle caiz değildir. Zaten şeyhin reddettiği meselelerden bir tanesi de budur. Farklı farklı görüşlerle alakalı İmam Acurri'nin fikrini anlatmıştık. Dedik ki cedel, tartışma şunu gerektirir. Ben sana galip gelmek istiyorum. Oysa bu ihlastan uzak bir şeydir.
Oysa bu bir Müslümana yakışmayan bir şeydir. Biz galip gelmek için dinimizi anlatmıyoruz. Biz onu cehennemden kurtarmak için, Allah'ın rızasına kavuşmak için dinimizi anlatıyoruz. Oysa münazara yapan iki kişi birbirlerine galip gelmek için çalışıyorlar. Bunu ben söylemiyorum, bunu selef söylüyor kardeşler. Onlar tecrübeliler, bu konuda biliyorlar. Veya yine İmam Acurri'den nakledeyim. Ne demişti İmam Acurri? Böyle durumlarda insanlar sinirlenir, öfkelenir, damarları şişer. Oysa dinimizde böyle bir şeye gerek yok ki. Ve sinirlendiğin zaman iğlak oluyorsun bazen. Ağzından yanlış bir cümle çıkabiliyor. Yanlış bir kelime çıkabiliyor. Ve o kelime küfür sözüyse Allah muhafaza, bütün amellerin boşa gidebiliyor dedi. Bunlar oluyor mu? Oluyor. Hiç kimse bana demesin ben münazara esnasında çok sakinim demesin. Öyle bir şey yok. Başka bir nokta yine İmam Acurri diyor ki karşı tarafın hata yapmasını talep etmek bu da caiz değildir diyor. Oysa bir maç gibi düşün. Karşı taraf hata yapmadan sen galip gelemezsin. Sen karşı tarafın hata yapmasını istiyorsun. O hata yapsın ki benim sözümle ben ona galip geleyim demiş oluyorsun. Bu da caiz değildir. Bu da ihlastan uzak bir şeydir. Bunu da yapamazsın diyor. İlahiri bunların her biri münazaranın caiz olmadığını gösteren sebeplerdir. Her ne kadar bazı insanlar çıkıp ya işte İmam Ahmet de yaptı dediyse de biz daha önceki derslerde anlattık. İmam Ahmet mecbur kaldı. Halifenin huzurunda mecbur kaldı. Hatta tarihte geçer İmam Ahmet o cahille, o bidatçıyla konuşmak dahi istemiyor. Onun yüzüne bile bakmak istemiyor. Oysa halife emrediyor. Yapacaksın diyor. O da dinini muhafaza etmek zorunda kalıyor. İkrah durumunda tabii ki anlatacaksın. Sen ikrahla alakalı meseleyi al, getir, bidatçıların görüşlerine delil olarak getir. Allah'tan korkmak lazım. Biz bu ibadeti Allah'a yaklaşmak için yapıyoruz. Her yaptığımız işte Allah'ı gözetiyoruz. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle bundan razı mı değil mi? Bu soruyu soruyoruz. Eğer bu soruyu sorduğumuz zaman bu saydığım şeyler var ise demek ki burada bir sıkıntı var. Bunda ihlas yok, Allah'ın rızası yok ve kazanç yok. Nice insanlar ağzından çıkan söze köle oldular. Biraz önce anlattığım gibi kolay değil. Adam bir fikir değiştiriyor, eski fikrine tekrar dönmek için çok uğraşıyor. Kendine yediremiyor. Ben nasıl derim, ben hata yaptım, yanlış yaptım derim deyip adam eski görüşünü anlatmıyor, yanlış yaptığını söylemiyor, yeni görüşünü de zikretmiyor. Bir de şöyle düşün, tartışırken ağzından yanlış bir cümle çıktı.
Ne yapıyorsun? Ali radıyallahu anh dediği gibi. Ağzından bir söz çıkar, sen 40 yıl onun kölesi olursun. Onun için ağzından çıkan söze dikkat edeceksin. Oluyor mu? Evet oluyor. Tecrübeyle sabit mi? Evet, tecrübeyle sabit. Bakın etrafınıza. Yine İmam Acurri demişti ki, hatırladığımı söylüyorum yine, alimin cahil olduğu durumdur demiş. Ne demek bu? Yani bir alim karşısındaki kişiyle münazara ettiği zaman karşısındaki cahilse onun seviyesine düşüyor demiş. Doğru mu? Vallahi doğru. Doğru. Çünkü cahil senin halini bilmiyor ki. Senin söylediklerini anlamıyor ki. Anlamadığı bir konuda sen adama örnekler getiriyorsun, İslam'ı anlatıyorsun. Adam birçok şeyi bilmiyor. Sen bu adamla tartışman gereksiz. Boş. Adam soruyor. Peki hocam ne yapalım yani? Gerçekten öğrenmek isteyen birileri varsa ona öğreteceksin. Tartışmak isteyen biri varsa diyeceksin ki ben dinimi biliyorum. Sen git dinini şüphecilerle tartış diyeceksin. Sana düşen budur. Tebliğ edeceğiz, anlatacağız, öğrenmek isteyene anlatacağız. Bunlarda sıkıntı yok. Veya topluluğun içinde biri insanların kafalarını karıştırdıysa bunu düzelteceğiz. Ama öğrendiğimiz ilmi birbirimize kılıç gibi kullanmayacağız. Bu tabir çok güzel. Yine selefin tabiri. Ne demek? Şu demek, adam öğrendiği ilmi kılıç gibi kullanıyor. Yani karşı tarafı ezmek istiyor, öldürmek istiyor, yok etmek istiyor. İlimle onu ortadan kaldırmak istiyor. Hataya düşmesini istiyor. Ayağının kaymasını istiyor. Kardeşim bunların hiçbiri caiz değildir. Sen karşı tarafı kurtarmaya çalışacaksın. Karşı taraf ateşe gidiyor, onu kurtarmaya çalışacaksın. Oysa münazaralarda, cedellerde böyle değil. Anlatmak istediğimiz bu. Peki müellifin burada kastettiği şeyler ne? Diyor ki o da, burada öğrenmek isteyene öğretmek, ancak cedel etmek isteyen birileri olursa bundan kaçmak gerekir diyor. Bakarsın adamda gerçekten ahlak var. Çünkü İmam Malik ahlak şartı da koşuyor. Ahlaklı olacak diyor. Konuştuğun kişiler, dini anlattığın kişiler. Baktın öğrenmek istiyor ve tartışma amacı yok. Bunu anlat. Sorun yok. Ama adam tartışmacı bir şahıs, uzak dur. De ki kardeşim uzak dur benden. Ben dinimi biliyorum, sen git başkalarıyla tartış diyeceksin. İkinci olarak münazarada tartışma, cedel, üstün gelme isteği. Aynı şeyleri söylüyor.
Husumet yani düşmanlık ve gazaplanma vardır diyor. Ve hepsi de yasaklanmıştır diyor. Bunu İmam Acurri de söylemiş. Bakın İmam Berbahari de söylemiş. Çünkü münazarada bu tür ameller, bu tür psikoloji ortaya otomatikmen çıkıyor. İsteseniz de istemeseniz de çıkıyor. Üçüncüsü olarak diyor ki alimlerimizden buna izin veren olmamıştır diyor. Hani bazıları diyor ya şu alim izin vermiş, bu alim izin vermiş. Adam mesela İbn Teymiye'den getiriyor. Diyor ki İbn Teymiye Sofilerle münazara etmiş. İbn Teymiye kelamcılarla münazara etmiş. O İbn Teymiye'yi bağlar. Biz seleften bahsediyoruz. Karıştırmayın meseleyi. Sonrakilerin hataları çoktur. Bundan bahsetmiyoruz. Kim diyor bunu? İmam Berbahari diyor. Kimden bahsediyor? Kendi silsilesinden bahsediyor. İmam Ahmet'ten bahsediyor. Biraz sonra İmam Malik'ten bahsedecek. Abdullah İbni Ömer'den bahsedecek. Nafi'den belki bahsedecek. O da peygamberden bahsedecek. Yani bu silsile böyle bir şey yapmadı diyor. Alimlerimizden bunu yapan olmamıştır. Buna izin verenler de olmamıştır. Bunu biz İmam Berbahari rahmetullahi aleyhin dilinden anlıyoruz. Bunları yapan hak yoldan sapmış olur diyor. Doğru yoldan sapmış olur. Dini meseleleri tartışma konusunda dini böyle silah gibi kullanıp üstün gelmeye çalışan insanların hak yoldan saptığını söylüyor. Evet.